Oh. Oh. Evet arkadaşlar, bugün makyaj yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah diye başlıyoruz. İlk başta far sürmek istedim. Birazcık burnuma geldi. Siyah far sürmek istedim çünkü çok iddialıyım bu konuda. Çünkü mükemmel far sürerim, evet. Elimle sürmek istedim bugün. Biraz, biraz fazla sıktım. Oh! Oh yoğurt. Oh! Evet arkadaşlar, fondöteni her yerinize sürün, tamam mı? Allah'ım, burnum. Burnum. Evet. Fondöten biraz farklı kokuyor sanki. Öyle gidelim. Gözümün altı. Kapatacağım inşallah. Anlamıyorum şeyleri. Na, elimdeki ne de alayım da ziyan olmasın. Sonuçta ekonomi devrindeyiz. Sanki sağ gözümün altı olmadı yani. Oraya hiç sanki fondöten de gitme. Gözümün içi. Aa, marka. Kalite, kalite. Ya, ya fondöten çok... Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Çok seviyoruz sizi. Görüşürüz. Mükemmel bir video oldu. Bay bay.